Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Antalyaspor maçının izlenimlerini paylaşacağım. Çünkü ilk kez İstanbul'da Nef Stadyumunda bir Galatasaray maçı izledim. Süper Toto Süper Lig iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu yirminci hafta mücadelesi olan <clears throat> Galatasaray Antalyaspor maçını izlemeye İstanbul'a gittik. Abimle, Zübeyir abim ve yeğenim Mehmet Fahri ile beraber Galatasaray Antalyaspor maçını izledik. Gerçekten stad atmosferi, ambiyansı ve stadyumun girişi, özellikle stadın içi e, muhteşem. Ambiyans harika, tribünler e, mükemmel. E, tezahüratlar yaptık tabii ki de. E, bakıldığı zaman e, mücadeleye geçecek olursak gerçekten zorlu bir mücadele oldu. Galatasaray futbol takımımız e, bayağı bir zorlandı ve e, mücadeleden iki bir e, galip, galip ayrıldık. Tabii ki de e, Mario Icardi'yi, e, Bafetimbi Gomis'i görmek, Mario Icardi'yi canlı izlemek gerçekten büyük keyif. Mertens, e, Sacha Boey, e, Victor Nelsson, Dubois, ya Dubois gibi oyuncuları canlı olarak izledik. E, gerçekten benim adıma da e, muhteşem bir andı. E, bakıldığı zaman gerçekten <clears throat> kadro kalitesi olarak çok iyi e, bir kadroya sahibiz ve e, muhteşem oyuncularımız var. E, bu oyuncularla birlikte tabii ki de e, başarıyı yakalamak istiyoruz ve e, yirmi haftaya baktığımızda geride bıraktığımız yirmi haftada büyük işler başardık. E, ve şu anda Fenerbahçe'nin yedi puan önündeyiz ve kırk beş e, puana yükseldik. Bakıldığı zaman bizler açısından da çok önemli ve değerli bir galibiyet oldu. Biz e, sevgili izleyiciler maçı tam orta sahanın önünden, yani, e, yani iki kalenin yakın olduğu yerden izledik. Tabii ki de e, bakıldığı zaman Icardi'nin attığı gol harika bir goldü. Icardi ile ikinci yarıda golü bulduk. Aslında ilk yarıda da iyi oynamıştık ama e, kaleci Antalyaspor'un kalecisine geçememiştik. Antalyaspor'un da iki üç tane net pozisyonu vardı. Ama onlar da değerlendiremediler. İkinci yarıya çok hızlı başladık. kırk sekizinci dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun harika ortasıyla e, Mario Icardi'nin muhteşem doksana e, atmış olduğu kafa vuruşuyla e, bir sıfır öne geçtik. Aslında bakıldığı zaman iki tane net penaltımız vardı mücadelede. Hakem iki tane net penaltımızı vermedi.
Ve onun haricinde bakıldığı zaman Antalyaspor'un attığı golde kazanmış olduğu faul faul değil. Yani o pozisyonda bir faul olabilecek bir durum yok. Maalesef olmayan bir faulden e, golü yedik. Luiz Adriano ile beraberliği yakaladılar. Ama e, futbolun adaleti var ki e, elli sekizinci dakikada, yani elli dokuzuncu dakikaya girdiğimizde ceza sahası içinde Oliveira'nın ortasına Floranus e, kafayı e, file, ters bir vuruşta Floranus ters bir vuruş yaptı ve kendi kalesine golü attı. Ama mücadeleye baktığımızda maçı hak eden, galibiyeti hak eden bir Galatasaray vardı. doksan dakika boyunca hiç susmayan, e, muhteşem tezahüratlarıyla e, takıma destek olan bir Galatasaray taraftarı vardı. Tabii ki de bizler de e, tezahüratlar yaptık. E, stadyum gerçekten e, muhteşem bir e, stadyum. Hani tribün e, bizim yerimize gelemeyen cezalı e, taraftarlar olsa da ona rağmen stadyumda en az kırk beş bin e, kişi vardı ve hep birazdan gollerde bağırdık. Pozisyonlarda ve özellikle rakibin e, çıkmış olduğu atakları, rakibi ıslıklamaları, yani rakibi oyuna sokmadı Galatasaray. Taraftar aslında e, Galatasaray e, futbol takımını destekleyerek gerçekten bizler de e, çok büyük bir şekilde Galatasaray futbol takımımıza destek olduk. doksan dakika boyunca e, tezahüratlarla e, Galatasaray e, şarkılarıyla gerçekten e, muhteşem bir atmosferde e, güzel bir galibiyet aldık ama hakemin tutumunu çok beğenmedim. Yani Galatasaray taraftarının hakeme neden kızdığını daha iyi bir şekilde gördüm ve e, yani gerçekten de bakıldığı zaman e, Galatasaraylı e, taraftarların önünde, yani özellikle kendi e, gördüğüm, yani pozisyonları net gördüm. E, ikinci pozisyonda yani bakıldığı zaman ele çarpıyor ceza sahasına giden topta. Orada penaltı vermedi. Ardından bizim oyuncumuz Icardi'nin ceza sahası içinde vuruşunda savunmanın eline çarpan e, topa penaltı verdi. Sonra VAR'a gitti, VAR'dan iptal etti. Yani inanılmaz bir e, Ali Şansalan e, skandalı vardı sahada. Yani keşke e, o penaltıları doğru bir şekilde görebilseydi. Yani bizim gördüğümüz gibi görebilseydi e, penaltıyı verebilirdi. Sevgili izleyiciler, gerçekten de e, işin açıkçası orada çok e, huzursuz oldum yani. O penaltıları da verse mücadele dört birlik e, bir sonuçla bitebilirdi. dört bir, beş bir olabilirdi. Galatasaray farkı açabilirdi ama buna engel olan bir e, ant, e, Ali Şansalan e, hakemi vardı ve onunla birlikte sevgili izleyiciler Antalyaspor defansı da gerçekten e, muhteşem oynadı. Kalecileri ilk yarı harikaydı. Antalyaspor'un kalecisi neredeyse E, büyük bir ihtimal Bertuğ diye hatırlıyorum kalecinin ismini. <clears throat> Bertuğ'un en az e, dört beş net kurtarışı vardı ilk yarıda. İkinci yarıda zaten oyunun hakimi bizde. E, oyunun hakimi bizdik ama e, hakem bir anda e, işleri tersine döndürdü. E, olmayan bir faulden, verilmemesi gereken bir serbest vuruştan e, maalesef e, gol yedik Luiz Adriano'yla. Ama e, bakıldığı zaman gerçekten Galatasaray futbol takımımız e, mücadeleyi kazanmayı hak etti ve hak eden bir futbol oynadı. Tribünler, özellikle Doğu tribünü gerçekten atmosferiyle diğer tribünleri de ayağa kaldırıyor. Bizler de tabii ki de e, şarkılarla olsun, sevgili izleyiciler, Galatasaray besteleriyle olsun takımımıza bayağı bir destek verdik. Hani e, gollerden sonra özellikle e, sevgili izleyiciler maç sonunda e, takımımızın sahaya gelişi ve taraftarına e, selam vermesi gerçekten güzel bir durumdu. Ama tabii ki de Mario Icardi'nin, Bafetimbi, özellikle Gomis'in oynamasını çok isterdim. Okan Hoca bence orada hata yaptı. Yani Gomis'i bir beş on dakika oynatmalıydı. Onun üzgünlüğünü yaşadığını da maç sonrası söyledi ama bence oynatmalıydı Gomis'i. Çünkü Gomis'in gol atmasını çok istiyordum. O Gomis'in e, aslan sevincini görmek isterdim ama nasip olmadı. Ama Icardi gerçekten harika bir gole imza attı. Icardi e, yıldızını her zaman gösteriyor. Kadıköy'de olsun, arenada olsun, her yerde gol atmayı başarabilen bir oyuncu. E, sevgili izleyiciler, yani rakip e, stoperlerin durduramadığı bir isim Mario Icardi. Yani bir şekilde e, kafa toplarında hakim, ardından kafa vuruşları çok iyi, voley vurabilen, uzaktan şutlarıyla etkili olabilen, yani her yönüyle e, muhteşem bir yıldız Mario Icardi. Gerçekten kalitesini de gösterdi atmış olduğu golde. Bizler de canlı olarak Icardi'nin golünü izlemiş olduk. Ayrı bir keyifle, ayrı bir e, mutlulukla Icardi'yi canlı izlemek ve golünü de e, sevgili izleyiciler görebilmek. Yani bakıldığı zaman gerçekten e, çok güzel bir mücadele oldu. Hakem, sadece hakemin e, bir doğru kartı var. O da Abdülkerim Bardakçı ve Luiz Adriano pozisyonunda Luiz Adriano'ya Abdülkerim Bardakçı yapmış olduğu dirsek faulünde direkt kırmızı kart vermesi, yani ikinci sarı karttan e, kırmızı kartı vermesi çok doğru bir karardı. Çünkü direkt dirseğe yapılan e, sert bir harekette. Orada kırmızıyı hak etmişti. İlk, yani maçın neredeyse doksan dakikasında hakemin vermiş olduğu ilk doğru karar doksan artı e, kaçtaydı bilmiyorum, doksan artılarda olması lazım. doksan artı üçte sevgili izleyiciler, e, orada e, faul vermesi ve Luiz Adriano'ya kırmızı kart vermesi dirsek pozisyonuna doğru bir karardı. İlk yarıda artı iki verdi. Taraftar e, tepki gösterdi artı ikiye, kırk beş artı iki, yani çok pozisyon durdu. Ardından VAR'a gitti, VAR'a baktı. E, yani diğer Antalyasporlu e, kaleci özellikle sevgili izleyiciler bir beş on dakika oyunu geciktirdi. Oyuna hemen başlamadı. En azından onları hesap ederek bir kırk beş artı altı verebilirdi ilk yarıda. İkinci yarıda tam tersi, çok da fazla, hani bilmiyorum dokuz dakikalık ne oldu da dokuz dakika verdi ve hatta dokuz dakikayı geçti, on üç dakika oynattı. Ali Şansalan, bunu da anlamış değilim. Yani bir hakem skandalı vardı aslında sahada. Galatasaray'ın kazanmasını, kazanmasını istemeyen, Galatasaray'ın e, puan kaybetmesini isteyen bir Ali Şansalan vardı ama e, adalet yani gerçekten e, futbol e, oynanınca kazanıyor. Galatasaray gerçekten iyi oynadı ve hem hakemi yendik hem de rakip rakibimiz Antalyaspor'u mağlup ettik. O yönden de güzel bir mücadele mücadeleydi. Yani gerektiği zaman hakemi de yenmek lazım. Çünkü hakemlerin sezon başından bu yanadır Galatasaray'a karşı tutumu her zaman aynı. Yani e, penaltılarımızı vermiyorlar, penaltılarımızı geçiyoruz. Bazı pozisyonlarda gollerimizi vermiyorlar. E, golü geçiyoruz. Yani rakibin verilmesi gereken kırmızı kartlar verilmiyor. E, oynanması gereken dakikalar saçma sapan bir şekilde on üç veriliyor, on dört veriliyor. İlk yarıda artı iki veriliyor. Yani beş altı dakika uzatma vereceği noktada iki veriyor. on üç dakika oynatmayacağı ikinci yarıda doksan artı on üçe kadar mücadele devam ediyor. Sanki bir Dünya Kupası maçıymış gibi. Sevgili izleyiciler, öyle bir tutuma tutum sergiledi Ali Şansalan. Ama biz Ali Şansalan'ı da mağlup ettik. Antalyaspor takımını da mağlup ettik. Yani bakıldığı zaman sevgili izleyiciler, stad atmosferiyle birlikte hem hakemi mağlup ettik hem de rakibimizi mağlup ettik. Ama stad atmosferinden de e, değinmeden geçemeyeceğim. Gerçekten başta da söylediğim gibi muhteşem bir atmosferdi. E, gollerden sonra olsun, e, Galatasaray müzikleri çalındığında Galatasaray taraftarının e, coşkulu performansı, özellikle Doğu tribünü, yani kale arkası tribününün e, maçla ne kadar etkili olduğunu, e, rakibi oyuna sokmama konusunda hem ıslıklarıyla hem de e, yuhalamalarıyla e, rakibi oyuna sokmuyor. E, ve bununla birlikte diğer tribünleri de harekete geçiriyor. Bizler de tabii ki de bizim tribün biraz daha e, mütevazi bir tribün. Hani biz de çok fazla bağırdık ama kale arkası tribünü bayağı bir e, takımı coşturdu ve e, yani gollerden sonra Mario Icardi de üçlü çektirdi. Tabii ki de Mario Icardi bizim olduğumuz tribüne baktı, tam orta sahanın ortasındaki oyunculara. Ama e, yanımıza gelmediler gol sevincinden sonra. Hani Gomis diğer taraftaki tribüne geliyor genelde gol attığı zaman, aslan sevinci yaptığı zaman, ama gelir mi diye Gomis'i de düşündük. Ama ısınırken oyuna giremedi Gomis.
E, üzüldüğüm nokta Gomis'in oynamamasıydı. Bir de hakemin kötü performansıydı. Onun haricinde stat atmosferi olsun, taraftar olsun, tribünler olsun, özellikle de stadyum e, gerçekten bir harika. Yani stadyuma ilk girdiğimde e, stadyumun içine girip e, maçta ben de oynamak istedim işin açıkçası. Çünkü öyle bir yeşil zemin var ki e, insan oynamadan edemiyor. Yani oynayası geliyor stadyumda. Ama tabii ki de bizleri e, yeşil sahaya almayacaklarını bildiğim için tabii ki de girmedim ama e, öyle bir şey olsaydı kesinlikle girerdim. Yani garanti net olarak söylüyorum bunu. Dediğim gibi yani e, gerçekten e, mükemmel bir atmosferde e, güzel bir mücadeleydi. Boya çok iyi oynadı. E, Van An, e, Van Aanholt oyuna sokmadı. Ardından Lucas Torreira çok iyi kademelerde müdahale etti. Nelsson'u dibimizde gördük ama bize selam vermedi. Tabii ki de oyuncular motivasyonlu ve konsantrasyonlu. Sadece sahaya odaklanıyor ve bununla birlikte taraftarın da desteğiyle e, muhteşem bir futbol oynuyor. Yani iç sahada e, neden bu kadar iyi oynadığımızı daha iyi anladım. Çünkü ilk kez bu atmosferi yaşadım ve e, muhteşemdi. Hani tribün cezası bir yandan kötü oldu Galatasaray'dan ama bizler açısından da iyi oldu. E, maçı canlı olarak izledik ve gerçekten e, güzel bir mücadeleydi, keyifli bir mücadeleydi. O yüzden dolayı da Galatasaray futbol takımımızı hem e, galibiyetten dolayı hem de liderliğinden dolayı ve hem de taraftarın coşkusundan dolayı taraftarımızı da kutluyorum, tebrik ediyorum. Güzel bir e, doksan dakika çıkarttılar ve doksan dakika boyunca susmadılar. Tabii ki de ben de susmadım. doksan dakika boyunca ilk kez ayakta maç izledim. Gerçekten çok zor oluyor ayakta maç izlemek. Hani pozisyonları ayakta takip e, ediyor taraftarlar. Bizler de buna eşlik ettik. Tabii ki de güzeldi. Galatasaray Store e, var. Galatasaray e, futbol takımımızın Nef Stadyumundaki kendi stadyumumuzun önünde. Gerçekten atmosfer, oradaki işte şarkılar, türküler, bununla birlikte e, orada atkı şov olması, yani Galatasaraylı e, taraftarların atkı şov yapması, sonra işte telefon ışıklarının yanması, her, her yönüyle muhteşemdi. Unutulmaz bir geceyi kendi adıma geride bıraktım. İlk kez e, bir sta-, e, Galatasaray maçını, tuttuğum takımın maçını e, stadyumda izledim. Bu benim adıma gerçekten muhteşem bir duyguydu ve unutamayacağım bir anıydı. Sevgili izleyiciler, bu anı da paylaştım. Kısa short videosu olarak Galatasaray tribünlerinin nasıl e, şov yaptığını e, yirmi yedi saniyelik bir e, videomuzda dün akşam paylaştım. Bu videoyu da e, YouTube kanalı üzerimden Osman Burak Çelik yazarak YouTube'a e, kısa short videosu olarak izleyebilirsiniz efendim. Ve e, böylelikle de bir videomuzu tamamlıyoruz. Bu videomuzda Galatasaray futbol takımımızın Antalyaspor maçını değerlendirdik ve stad atmosferini e, ve sta-, stadımızdaki taraftarın muhteşem performansını E, ve tribün şovdan bahsetmiş olduk. Böyle güzel ve özel Galatasaray özel maç hikayeleri e, ve sohbet videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız eğer YouTube'daki Osman Burak Çelik kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Galatasaray futbol takımımıza özel maç hikayesi ve öykü videolarıyla da karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize iyi bakın. Bizlere de asla ve asla dua etmeyi unutmayın. Sevgili izleyiciler, E K P S S atamaları için hayırlı günler diliyorum efendim. Yepyeni videolarla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.